Kocaeli Surf Casting'den merhaba arkadaşlar. Turnuvamız tüm hızıyla devam ediyor. Bizim için çok çok değerli genç dimağlarla beraberiz. Kocaeli Üniversitesi Denizcilik Fakültesi <laughs> öğrencileriyle birlikteyiz.
Denizcilik Fakültesi, evet.
Kendileriyle ufak bir röportaj yapmak istiyoruz. Kendilerine bilgilerini almak bizim için çok çok önemli. Başkan herhalde arkadaşımız.
Evet.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizin de bir görüşlerinizi alalım turnuva hakkında, deniz ve denizcilik hakkında.
Evet, e, biz Kocaeli Üniversitesi Denizcilik Fakültesi e, Barbaros Denizcilik Kulübü olarak e, bu etkinlikte yer almaktayız. E,
Merhabalar. Ee, öncelikle ben de kendimi tanıtayım. Ben de Seçkin'in yardımcısıyım. Barbaros Denizcilik Kulübü'nün.
Evet.
Ondan sonra e, şöyle, biz bu etkinlikteyiz çünkü denizler bizim mesleğimiz zaten. Deniz bizim işimiz. Biz denizcilik işletmeleri yönetimi okuyoruz. Türkiye'de üç tarafı denizlerle çevrili bir cennet, bir yarımada. Hani korumamız gereken bir miras ve e, balıklar da bizim bu miras içinde sonuç olarak. Türkiye balıkçılık ticareti. Yani ekonominin bu kötü olduğu zamanda da hani denizlerimizin kıymetini bilip balıkçılık ticareti, deniz ticareti bu gibi şeylere önem vermek hepimizin için çok hayırlı olacağını düşünüyoruz ve o yüzden bu etkinlikteyiz. Bu yüzden Deniz Ticaret Odası'nın her zaman yanındayız.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.